Bugün sizlerle bir psikolog olarak en sık sorulan sorulardan birini paylaşmak istiyorum. Nedir bu terapi? Terapiyi bir deniz yolculuğuna benzetelim. Hayat bazen dingin sular üzerinde huzurla süzüldüğünüz bir yolculuk gibidir. Bazen de aniden çıkan fırtınalar, yüksek dalgalar ve puslu ufuklarla dolu bir deniz olur. Ne tarafa gitmeniz gerektiğini bilemeyebilir, hatta dalgalara kapılıp sürüklendiğinizi hissedebilirsiniz. Peki terapist burada ne yapar? Terapist sizin yerinize gemiyi kullanamaz ya da fırtınayı durduramaz. Ama size pusulanızı nasıl kullanacağınızı öğretebilir. Rotanızı belirlemenize yardımcı olabilir. Hangi fırtınaların kaçınılmaz olduğunu, hangilerinin aslında sizin kontrolünüzde olduğunu keşfetmenizi sağlar. Bazen bir limana yanaşıp dinlenmeye ihtiyacınız vardır. Bazense açık denizlere açılmak için cesaret toplamanız gerekir. Terapist bu yolculukta size rehberlik eder. Kendinizi ve denizi daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Ve en önemlisi, dalgalar ne kadar yükselirse yükselsin, dümeni tutan kişinin hala siz olduğunuzu hatırlatır.